Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bugünkü dersimiz haşirle alakalı, öldükten sonra dirilme hakikatine farklı yönleri ders verilecek. Çürümüş kemikleri kim diriltecek inkârına karşı dünyada meydana gelen haşirle nasıl gerçekleştiğini, öldükten sonra dirilme hakikatinin insan aklını, kalbini nasıl ikna ettiğini misallerle, temsillerle farklı yerler var, oralar okunacak. Yine insan haşriyle alakalı adeta insana müjde veren yerler var. Lemalarda bir yer var, orayı okuyacağız. Şualarda yedinci meselenin ahirinde yirmi vecihli insanı ispat ediyor, insanı tarif ediyor. İnsanı tarif ettikten sonra bu insan için haşrin ne kadar elzem olduğu nazara verilecek. Bunun gibi birçok yer var. Biz birkaç yerden bile farklı farklı yerlerden okuyup istifade etmeye çalışacağız inşallah. Şimdi evvela Zeyl'in dördüncü parçası onuncu sözde orayı okuyalım. Zeyl'in dördüncü parçası قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. İnsan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. Bu ayetin sebebi nüzulu Ubey bin Halef bir grup müşrike Peygamber Efendimiz'i kastederek Muhammed Allah'ın ölüleri dirilteceğini haber veriyor. Bu meseleyi onunla tartışacağım diye çürümüş bir kemiği eline alıp Peygamber Efendimiz huzuruna varıyor. Elindeki o çürümüş kemiği ufalayıp toz haline getirerek alay edercesine kim bunları tekrar diriltecek? Yani öldükten sonra dirilme hakikatini aklına sığıştıramıyor, inkar ediyor. Bunun akabinde ayet-i kerimeler nazil oluyor. Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde buyuruyor. İnsan kendisini bir nutfeden yarattığımızı görmez mi? Şimdi açık açık bize düşman kesiliyor. Kendi yaratılışını unutup bize örnekler getirmeye kalkışıyor. Şu çürümüş kemiğe kim can verecekmiş diyor. Sen de, de ki kim onları ilk başta yaratmış ise o diriltecek. Yaratmanın her bir keyfiyetini bilendir. Evet, Cenab-ı Hak yaratmanın her bir keyfiyetini bilendir. Alemleri, sayısız mahlukatı yoktan nasıl var etti? Hazreti Adem Aleyhisselam'ı topraktan nasıl yarattığını, ondan sonra anne babası nasıl yarattığını, Hazreti İsa Aleyhisselam'ı babası nasıl yarattığını, insanların anne baba ikilisini sebep kılarak nasıl yaratıldığını, hatta insanın anne rahminde merhale merhale nasıl yaratıldığını birçok yönleri var. Risale-i Nur'da da bu mana işte dünyadaki öldükten sonra o dirilme hakikatini insanların onu daha iyi anlayabilmek için, akıldan uzak görmemek için dünyadaki misallerle, Temsillerle, adeta bir ihzariye, bir idadiye suretinde o manalar nazara verilecek, izah ve ispat edilecek ki ta ki insanlar öldükten sonra dirilme hakikatini akıldan uzak görmesin. Yani ikna ve ispat yolları. Risale-i Nur'un çok yerinde bu manalar elhamdülillah izah ediliyor. Şimdi o manaları okuyalım. onuncu sözün dokuzuncu hakikatin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar, tabur nizamı altına getirebilir. Sen ey insan desen inanmam. Ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Değil mi? İkinci toplayış daha kolay. Aynen onun gibi hiçlikten yeniden ordu misal bütün hayvanat ve sair hayatın. Aynen o ordu misal gibi hiçlikten yeniden ordu misal ordu gibi bütün hayvanat ve sair zihayatların tabur misal cesetlerin kemali mizanla, intizamla ve mizan, mizan hikmetle aynen onun gibi hiçlikten yeniden ordu misal bütün hayvanat ve sair zihayatın tabur misal cesetlerini kemali intizamla ve mizan hikmetle o bedenlerin zerratını ve letaifini emrü kün feyekün ile kaydedip yerleştiren ve her karında, her dönemde, her asırda, hatta her baharda ruh zeminde yüz binler ordu misal zevil hayatın envalarını, nevlerini ve taifelerini icat eden bir zat-ı kadir alim tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayha ile Sur-i İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde denilir mi? Bir daha okuyalım. Bir zat-ı kadir alim tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayha ile Sur-i İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir istibat suretinde denilir mi? Denilse eblehcesine bir divaneliktir. Hem Kur'ankah oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika efallerini kalbe kabul ettirmek için, yani öldükten sonra o dirilme hakikatinde ahiretteki efali kalbe kabul ettirmek için ne yapacak? İhzariye hükmünde ve zihni tasdike müheyya etmek için bir idadiye suretinde dünyadaki acayip efalini zikreder. Ki akıldan uzak görmesin. Dünyadaki misalleri, emsalleri, numuneleri, örnekleri verecek ki akıldan uzak görmesin. Veyahut istikbali ve uhrevi olan ef'ali acibe ilahiyeyi öyle bir surette zikreder ki meşhudumuz olan çok nazireleriyle onlara kanaatimiz gelir. Mesela اَوَلَمْ يَرَى الْاِنْسَانُ اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Ta surenin ahirine kadar işte şu bahiste haşir meselesinde Kur'an-ı Hakim haşri ispat için yedi sekiz surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Bak Yedi şekil surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neşe-i ulayı nazara, ilk yaratılışı, insanın ilk yaratılışını nazara veriyor. Der ki nutfeden alakaya merhale merhale yaratılışını, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-ı insaniye kadar olan neş'etinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Değil mi? Bu ilk yaratılışın merhaba nasıl yaratıldığını, nasıl kolaylıkla yaratıldığını, e nasıl oluyor ki diyor kolay olan, daha evvel olan ikinci yaratılışını inkar ediyorsunuz. O onun misli belki daha ehvenidir. Hem Cenab-ı Hak insana karşı ettiği ihsanat azimeyi اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْاَحْدَارِ نَارًا kelimesiyle işaret edip der. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Ya size böyle sayesinde nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Hem remzen der, ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibad ediyorsun. Odun gibi de, çürümüş kemik gibi. Yeniden Cenab-ı Hak ne yapıyor? Diriltiyor mesela. Bir ağaçta haşre misal üç dört tane yani örnek veriliyor. Bak, onunla alakalı bir yer var, orayı okuyalım. Mesela bunun öncesinde insana ihsan etmiş olduğu nimetleri zikrediyor hemen akabinde. Sonra o davanın bir deline işaret eder. Eşşeceri ehdari kelimesiyle remzen der. Ey haşrı inkar eden adam, ağaçlara bak. Kışta ölmüş kemikler gibi hadsiz ağaçları baharda dirilten. Bak, ağaçlara bak diyor. Kışta ölmüş kemikler gibi. Hadsiz ağaçları baharda dirilten, yeşillendiren, hatta her bir ağaçta yaprak ve çiçek ve meyve cihetiyle üç haşrin numunelerini gösterir. Bir ağaçta değil mi, yaprağı, çiçeği ve meyvesi. Başka yerde bir ağacın kendisi gibi. Dört tane misal. Bir ağaçta haşre misal, dört tane. Değil mi? Ne güzel misal, örnekler var. Bir zata karşı inkar ile istibad ile kudretine meydan okunmaz. Sonra bir delile daha işaret eder der. Size ağaç gibi kesif, sakin karanlıklı bir maddeden, ateş gibi latif, hafif nurani bir maddeyi çıkaran bir zattan, odun gibi kemiklere ateş gibi bir hayat ve nur gibi bir şuur vermeyi nasıl istibad ediyorsun, akıldan uzak diyorsun. Değil mi? İki zıt maddeden nurani, latif bir maddeyi yaratan bir zat. Odun gibi kurumuş, değil mi? Kemik gibi bir odundan Cenab-ı Hak ne yapıyor? Yeni bir hayat yaratıyor. Ya bunun gibi çok misaller var. Dokuzuncu hakikata. Mesela buradan Şey var, orayı okuyalım. Hiç mümkün müdür ki ölmüş kurumuş koca arzı, ölmüş kurumuş koca arzı ihya eden ve o ihya içinde her biri beşer haşrı gibi acip üç yüz binden ziyade enva mahlukatı haşr ve neşreden, üç yüz binden ziyade mahlukatı yeniden haşreden, yaratan, haşr ve neşredip kudretini gösteren, azametini gösteren, kudretini gösteren ve o haşir ve neşir içinde nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde, nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihata-i ilmiyesini gösteren, nihayetsiz karışıklık ve ihtilat içinde nihayetsiz ihata-i ilmiyesini göre gösteren, değil mi? Onları temyiz eden, tefrik eden, ya imtiyaz ve tefrik eden ve ihata-i ilmiyesini gösteren ve bütün semavi, semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle, bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat ediyor. Bütün ibadının enzarını saadet-i ebediye çeviren, bütün ibadının mazallarını ebedi hayata çeviren. Oraya sevk edeceğim size. Binlerce ayetiyle Cenab-ı Hak ne yapıyor? Vaat ediyor. Ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip, emir ve iradesi dairesinde döndürüp, birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla, değil mi? Kainatta muazzam bir taavün düsturunu manasını nazara veriyor. İşte cemaat, değil mi? Nebatatın, nebatat hayvanı, hayvanatın, insan imdadına bu şekilde rububiyeti azametini gösteren, kudretini gösteren Cenab-ı Hak, rububiyetini gösteren ve beşeri şecere-i kainatın en cami ve en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar bir meyvesi yaratıp kendine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona hizmetkar kılmakla, kainatın halifesi sultan, en nazik, nazenin ve kendisine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona musahhar kılmakla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren bir Kadir Rahim, bir Alim-i Hakim kıyameti getirmesin. Haşrı yapmasın ve yapamasın, beşeri ihya etmesin ve edemesin, mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın. Haşa ve kella, mümkün değil. Bütün bu masraflar, bu icraatlar, bu faaliyetler değil ebedi baki bir hayat için ya. Onu yapmamak, getirmemek ya mümkün değil, zulümdür yani. Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı, mutasarrıfı zişanı her asırda, her senede, her günde bu dar muvakkat ruhi zeminde Haşr-ı Ekber'in ve meydan-ı kıyametin pek çok emsalini ve numunelerini ve işaretini icat ediyor. Çok numunelerini gösteriyor. Ez cümle Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki beş altı gün zarfında küçük ve büyük hayvanat ve nebatattan üç yüz binden ziyade enva haşredip neşreder.
Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı her asırda, her senede, her günde bu dar muvakkat ruh zeminde haşr-ı ekberin ve meydan-ı kıyametin pek çok emsalini, numunelerini, misallerini üç yüz binden ziyade ve işaretini icat ediyor. Ez cümle Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki beş altı gün zarfında, kısa bir süre içinde beş altı gün zarfında küçük ve büyük hayvanat ve nebatattan üç yüz binden ziyade, hayvanat ve nebatattan üç yüz binden ziyade enva haşredip neşrediyor. Nevleri haşrediyor, neşrediyor. Bütün ağaçların, otların köklerini bir kısım hayvanları aynen ihya ediyor. Bütün ağaçların köklerini bir kısmını aynen ihya ediyor, yaratıyor. Başkalarını ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Halbuki maddeten farkları pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken kemal-i imtiyaz ve teşhis ile o kadar sürat ve vüs'at ve suhulet içinde kemal-i intizam ve mizan ile altı gün veya altı hafta, hafta zarfında ihya ediliyor. Ya altı hafta zarfında ihya ediliyor. Hiç kabil midir ki bu işleri yapan zata bir şey ağır gelebilsin? Semavat ve arzı altı günde halk edemesin, insanı bir sayha ile haşr edemesin haşa. Ayniyet ve misliyet manası mesela burada orayla alakalı hakikaten insana adeta müjde veren bir yer var. Ben dördüncü notada orayı okuyalım. Dördüncü nota bil ki ekseriyetle Fatır Hakim'in adetidir. Ehemmiyetli ve kıymetli şeyleri aynı ile iade, iade ediyor. Bil ki ekseriyetle Fatır Hakim'in adetidir, Cenab-ı Hakk'ın adetidir. Ehemmiyetle ve kıymet, ehemmiyetli ve kıymetli şeyleri aynen iade ediyor. Yani ekser eşyanın misliyle tazelenmesi, mevsimlerin tebeddülünde, asılların değişmesinde o kıymetli, ehemmiyetli şeyleri aynıyla iade ediyor. Yevmi ve senevi ve asli haşirlerin umumunda şu kaide-i adetullah ekseriyetle muttarit göreniyor. Değil mi? İnsanlı bir şekilde görünüyor. İşte bu sabit kaideye binaen deriz. Madem fünunun ittifakıyla, fenlerin ittifakıyla, asıl okuyacağımız yer ve ulumun şehadetiyle hilkat şeceresinin en mükemmel meyvesi, hilkat şeceresinin en mükemmel meyvesi insandır ve mahlukat içinde en ehemmiyetli insandır ve mevcudat içinde en kıymetli insandır ve insanın bir ferdi sair hayvanatın bir nevi hükmündedir. Ya, insanın bir ferdi sair hayvanatın bir nevi hükmündedir. Elbette kat'i bir hads ile hükmedilir ki haşir ve neş, ne, neşr-i ekberde beşerin her bir ferdi aynıyla, cismiyle, ismiyle, resmiyle iade edilecektir. Ne büyük bir müjde değil mi bak? İnsanın elbette diyor kat'i bir hadsle hükmedilir ki haşir ve neşr-i ekberde, yani ahirette, mahşerde her bir beşerin her bir ferdi aynıyla, cismiyle, ismiyle, resmiyle iade edilecek. Bak şuralarda da mesela yirmi vecihle insan tarif ediliyor ya. İnsanı tarif ettikten sonra bu insan için haşrin ne kadar elzem olduğu nazara veriliyor. Hem madem gözümüzle görüyoruz ve aklımızla anlıyoruz ki insan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi ve hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam cihetiyle çekirdek aslısı, hem madem gözümüzle ve aklımızla anlıyoruz ki insan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi. Kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi insan. Ve hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam cihetiyle çekirdek aslısı ve kainat Kur'an'ının ayet-ül kübrası. Bak Peygamber Efendimiz o ağacın en güzel meyvesi. Mebde ve münteha. İşte mebdesi Nur-u Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Cenab-ı Hak kainatı onun nurundan yaratıyor. Müntehası Zat-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İşte de takvası, ibadeti, ahlakı, ciddiyeti, metaneti Zat-ı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. En güzel meyve kainat. Kainat Kur'an Ayetül Kübrası ve ismi azamı taşıyan Ayetül Kürsüsü ve kainat sarayının en mükerrem misafiri. Kainat sarayının en mükerrem misafiri. Değil mi? İnsana hakikaten ikram edilen sofra da çok geniş. Mide sofrasının nimetleri ayrı. Değil mi? Batının zahiri ve batını, değil mi? Azalarımızın sayısız nimetlere mazhar etmiş Cenab-ı Hak. Yeraltı ve yerüstü sayısız nimetlere mazhar etmiş. Sadece bir midemizi mutmain etmek için envai çeşit nimet yapmış. Bunun gibi binlerce nimetlere mazhar etmiş. Demek ki değil mi? Kainat sarayının en mükerrem misafiri. Ya ne güzel ikramları var. Ve o saraydaki sair sekenelerde tasarrufa mezun en faal memuru ve kainat şehrinin zemin mahallesinin bahçesinde ve tarlasında varidat ve sarfiyatına ve zer ve ekilmesine nezarete memur ve yüzer fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş. Allah Allah. Binler sanatlarla istat kabiliyetler, cihazat, duygular, fenler, bilim ve teknolojideki istat ve kabiliyet. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu, bu yana kadar insandaki o terakkiyata bak. Bütün fenlere, bütün isimlere mazhar. Ve yüzler fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli nazırı. Gürültüsü de çok. Yaptığı kusurlar, cinayetler de çok, mesuliyeti de çok. Mesuliyetli nazırı ve kainat ülkesinin arz memleketine padişah ezel ve ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife-i arzı bak. Kainatın bir halifesi. Ve cüz'ü ve külli hareketi kaydedilen bir mutasarrıfı, cüz'ü ve külli her şeyi kayıt. Yüzlerce melek tarafından her şeyi ne yapıyor? Bak kayıt altına. Ve cüz'ü külli hareketi kaydedilen bir mutasarrıfı ve sema ve arz ve cibalın kaldırılmasından çekindikleri emanet-i kübrayı omuzuna alan ve önüne iki açık yol açılan bir yolda hayatın en bedbahtı ve diğerinde en bahtiyarı çok geniş bir ubudiyetle mükellef bir abd-ü külli ve kainat sultanın ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabat-ı sübhaniyesine ve konuşmalarına en anlayışlı bir muhatap hası ve kainat cihatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakri ve acizi ile beraber hadsiz maksatları ve arzuları, değil mi? Acizi, fakri, kusur, naks İhtiyaç ve arzularda nihayetsiz. Ve hadsiz fakrıyla ve acziyle beraber hadsiz maksatları ve arzuları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulunan bir biçare hayatı ve istidatça en zengini ve lezzeti hayat cihetinde en müteellimi ve lezzetleri dehşetli elemlerle alude ve bekaya en ziyade müştak ve muhtaç ve en çok layık ve müstahak ve devamı ve saadet-i ebedi hadsiz dualarla isteyen ve yalvaran ve bütün dünya lezzetleri ona verilse onun bekaya karşı arzusunu tatmin etmeyen, İslam kabiliyet, cihazat, duygular verilen o duygular, latifeler buraya göre değil de ahirete göre bize verirse doymaz. Ya burası için değil çünkü ya. Çünkü arzusunu tatmin etmeyen ve ona ihsanlar eden zatı perestlik derecesinde seven ve sevdiren ve sevilen çok harika bir mucize-i kudret-i samedaniye ve bir acube-i hilkat ve kainatı içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyesi şehadet eden, ya, kainatı içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyesi şehadet eden. Böyle yirmi külli hakikatlar ile Cenab-ı Hakk'ın Hak ismine bağlanan ve en küçük zihatın en cüz'i ihtiyacını gören ve niyazını işiten ve fiilen cevap veren Hafiz-i Zülcelal'in Hafiz ismiyle mütemadiyen emelleri, amelleri kaydedilen ve kainatı alakadar edecek efalleri o ismin kâdibin kiramlarıyla yazılan ve her şeyden ziyade o ismin nazar dikkatine mazhar bulunan bu insanlar elbette ve elbette ve herhalde ve hiçbir şüphe getirmez ki bu yirmi hakikatin hükmüyle insanlar için bir haşir ve neşir olacak. yirmi vecihle insan tarif ediliyor. İnsanı tarif ettikten sonra ahirde bu insan için haşrin ne kadar elzem olduğu nazara veriliyor. Ve Hak ismiyle evvelki hizmetlerinin mükafatını ve kusuratının cezatını çekecek ve Hafiz ismiyle cüzü külli kayıt altına alınan her amelinden muhasebe ve sorguya çekilecek. Ve dar-ı bekada saadet-i ebediye ziyafetgahının ve şekavet-i daime hapishanesinin kapıları açılacak ve bu alemde çok taifelere kumandanlık yapan ve karışan ve bazen de karıştıran bir zabit toprağa girip her amelinden sual olunmamak ve uyandırılmamak üzere yatıp saklanmayacaktır ya. Yoksa sineğin sesini işitip hak hayatını vermekle fiilen cevap verdiği halde bak. En küçük bir mahlukun bütün her şeyini yapan, idare eden, ihmal etmeyen bir Allah. Gök gürültüsü kuvvetinde bekaya ait hadsiz hukuk insaniyenin mezkur yirmi hakikatlar lisanı ile edilen ve arzı ve ferşi çınlatan dualarını işitmemek ve o hadsiz hukuku zayi etmek ve sinek kanadının intizamı şehadetiyle sinek kanadı kadar israf etmeyen bir hikmet, bütün o hakikatların bağlandıkları insani istidatı ve ebede uzanan emelleri ve arzuları ve o istidat ve arzuları besleyen kainatın pek çok rabıtalarını ve hakikatlarını bütün bütün israf etmek öyle bir haksızlıktır ve imkan haricinde ve zalimane bir çirkinliktir ki Hak ve Hafiz ve Hakim ve Cemil ve Rahim isimlerine şehadet eden bütün mevcudat onu reddeder. Yüz derece muhal ve bin vecihle mümtenidir derler. İşte biz Halık'ımızdan haşre dair sorduğumuz suale Hak, Hafiz, Hakim, Cemil, Rahim isimleri cevap verip derler. Biz hak ve hakikat olduğumuz gibi ve hem bize şehadet eden mevcudatın tahakkuku misülü haşir haktır ve muhakkaktır. Haştir, hak ve muhakkaktır. Ne kadar elzem olduğunu bu şekilde bize ne yaptı? Bak bu manayı ders verdi, nazara verdi. Son olarak da böyle elhasıl kısmını da okuyup bitirelim. Elhasıl haşre mani hiçbir şey yoktur. Haşre mani, engel hiçbir şey yoktur. Muktazi ise onu iktiza eden ise her şeydir. Evet, mahşeri acayip olan şu koca arzı adi bir hayvan gibi imate ve ihya eden ve beşer ve hayvana boş bir beşik, güzel bir gemi yapan ve güneşi onlara şu misafirhanede ışık verici ve ısındırıcı bir lamba eden, seyyaratı meleklerine tayyare yapan bir zatın bu derece muhteşem ve sermedi rububiyeti ve bu derece muazzam ve muhit hakimiyeti elbette yalnız böyle geçici, devamsız bir karar, ehemmiyetsiz mütegayyir, bekasız, nakıs, tahammülsüz umuru dünya üzerine kurulmaz. Bütün bu masraflar geçici, fani bir dünya üzerine kurulmaz, mümkün değil ya. Ve durmaz demek ona şayeste, daimi berkarar, zevalsiz muhteşem bir diyar ahir var. Başka baki bir memleketi vardır. Bizi onun için çalıştırır, oraya davet eder ve oraya nakledeceğine zahirden hakikate geçer. Geçen ve kurbu huzuruna müşerref olan bütün ervah-ı nayyire ashabı, bütün kulub-ı münevvere aktabı, bütün ukul-u nuraniye erbabı şehadet ediyorlar ve bir mükafat ve mücazat ihzar ettiğini müttefikan haber veriyorlar. Böyle zatlar Peygamber Efendimiz vahdaniyetten sonraki en büyük davası ahirettir. Cenab-ı Hak bin ayetiyle oraya sevk edeceğini haber veriyor. Ve mükerreren pek kuvvetli vaat ve pek şiddetli tehdit eder, naklederler. Hulful vaat yani sözünden dönmekse haşa hem zillet hem tezellüldür. Hiçbir cihetle celal-i kutsiyetine yanaşamaz. Hulful vaid ise ya aften gelir ya acizden gelir. Ya halbuki küfür cinayeti mutlakadır. Evet haşiye, küfür cinayeti mutlakadır. Evet, küfür mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla itham ettiğinden bütün kainata karşı bir tahkir, yani mevcudatın kıymetini iskat ve manasızlıkla itham ettiğinden bütün kainata karşı bir tahkir, mevcudatın aynelerinde cilve-i esmayı inkar olduğundan bütün esma-i ilahiyeye karşı bir tezif, mevcudata, mahlukatın hakkına, hukukuna tecavüz, vahdaniyete olan işaretleri tahkir ettiğinden, tezif ettiğinden nihayetsiz bir cinayet mutlakadır yani küfür ya inkar. Tezif ve mevcudatın vahdaniyete olan şehadetlerini reddettiğinden, bütün mahlukata karşı bir tekzip olduğundan istidadı, istidadı insaniyeyi öyle ifsad eder ki salah ve hayrı, hayrı kabul liyakatı kalmaz. Hem bir zulmü azimdir ki umum mahlukatın ve bütün esma-i ilahiyenin hukukuna bir tecavüzdür. İşte şu hukukun muhafazası ve nefsi kafiri Ve nefsi kafir hayra kabiliyetsizliği, küfrün ademi affına iktiza eder. Affedilemeyeceğini yaptığı o dehşetli cinayetin, küfrün ne kadar dehşetli bir cürüm, bir cinayet olduğunu, bütün mahlukatın hakkına, hukukuna, esmanın, ondan sonra vahdaniyeti olan işaretleri, mevcudatın vahdaniyeti olan işaretlerini tahkir ettiğinden, inkar ettiğinden değil mi? Affa müstahak olamaz. Affedilemeyeceğine delildir. Yani. Küfrün ademi affına yani affedilemeyeceğini iktiza ediliyor. İnne şirke lezulmun azim şu manayı ifade eder. Kadir-i mutlak ise acizden münezzeh ve mukaddestir. Şahitler, muhbirler ise mesleklerinde, meşreplerinde, mezheplerinde muhtelif oldukları halde kemali ittifak ile şu meselenin esasında müttehittirler. Kesretçe tevatür derecesindedirler. Keyfiyetçe icma kuvvetindedirler. Mevkice her biri nevi beşerin bir yıldızı, bir taifenin gözü, bir milletin azizidirler. Ehemmiyetçe şu meselede hem ehli ihtisas hem ehli ispattırlar. O davayı bize haber veren zatlar ya. Kuvvetli deliller ya. Hepsinin davası bir ya. Halbuki bir fende ve bir sanatta iki ehli ihtisas binler başkalardan müreccahtırlar ve ihbarda iki müsbit binler nafilere tercih edilir. Mesela Ramazan'ın hilalinin sübutunu ihbar eden iki adam binler münkirlerin inkarlarını hiçe atarlar. Elhasıl dünyada bundan daha doğru bir haber, daha sağlam bir dava, daha zahir bir hakikat olamaz. Demek şüphesiz dünya bir mezradır, mahşer ise bir beyderdir, harmandır, cennet cehennem ise birer mahzendir. Cenab-ı Hak haşir hakikatini ve buna benzer manaları okuyup anlayıp istifade edebilmeyi nasip etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.